Yayın başladı abi.
Başladı mı? Geldi mi izleyiciler?
Baş.
Kaç kişi geldi?
Sıfır.
Ha? Sıfır mı? Sıfır.
Sıfır mı? Kapat ya, kapat o zaman.
Sıfır ne lan? Kapatla sıfır kişiye konuşur muyuz biz? Mutlaka birileri gelmiştir ya.
Birazdan düşüyor abi.
Nasıl düşüyor abi? Bak gelmiştir abi. Bak şuraya bak.
Gelmedi abi.
Aa, kimse gelmemiş. Ha, altı kişi geldi işte.
Altı.
Şu an altı kişi geldi. Kendine çeki düzen ver.
Niye?
Bugünkü programda ne konuşacağız daha? Süper Lig'e yer verecek miyiz?
Tabii ki.
Başka?
Daha süper bir lige yer vereceğiz.
Basketbol Süper Ligi'ne yer verecek miyiz?
Ha tabii ki hayır. Ne gerek vardı?
Peki Handbol Ligi'ne yer verecek miyiz?
Bugün ağırlıklı ağırlıklı olarak curling, bocce ve petank üzerine konuşacağız.
Curling? Peki Doğan, bugün dinleyenlerimize, özellikle erkek dinleyenlerimize bir jest yapalım.
Şu muhabbeti yapmaktan sıkıldım. Yıllardır aynı şey. Yemin ediyorum. Bugün ne konuşacağız, ne konuşacağız, ne konuşacağız, ne konuşacağız. Ulan neyi konuşmaya çalışsam bir kere izin vermiyorsun yani.
<laughs> Bak giderim. Giderim. Giderim derken su gideri anlamında değil. <laughs> Su gideri değil, anladın mı?
Bunu tutuyorum ki sürekli sıçtığı için yayında. Ben de anca bununla idare ediyorum. Ne yapabilirim ki?
Doğan, bugün değişik bir şey yapalım mı?
Ne yapabilirsin? Değişik ne yapabilirsin ki Allah aşkına ya?
Bugün iğrenç espri yapalım yayında ya.
İğrenç espri. Bugün değişik bir şey yapalım. İğrenç espri yapalım. Al! Al!
<laughs> Yok, bugün ne yapalım biliyor musun? Erkek dinleyicilerimize kız tavlama sanatıyla ilgili birkaç ipucu verelim.
Çok iyi biliyorsun ya anasını satayım ya.
Tabii canım, Allah Allah.
Çok iyi biliyorsun ya.
Ha? Birkaç ipucu verelim mi? Küçük ipucu.
İnternetten kıza nasıl yürünür?
Instagram'dan, Twitter'dan ve Facebook'tan kıza nasıl yürünür? Bununla ilgili program yapalım mı? Bak çok güzel bir konu bu ha.
Tabii.
Ha?
Niye yürüyoruz onu anlamadım ya.
Ha biz yürümüyoruz canım.
Neden yürüyoruz?
Bizim ihtiyacımız var kardeşim. Bize yürüyorlar. O ayrı.
Bize yürüyorlar.
<laughs> Tabii canım. Bize yürüyorlar. O ayrı. Biz yürünen taraftayız. Ama yine ne dedin?
Görüntü net değil abi.
Nereye düşüyor?
Görüntü net değil.
Nereye düşüyor ki?
İnternetin hızı düşüyor.
Yere mi düşüyor?
Sen çok orijinal bir karaktersin oğlum ya. Sen gerçekten var ya bir programa gelmelisin ya. Bu adam gelmeli.
<laughs> Kalk.
Kalsana programa. Niye kalmıyorsun ki sen?
Mourinho gibi lan. Bir kendini kaybediyor. Bilinci kapanıyor biliyor musun yayında?
Oğlum bir Trabzon konuşuyor, inanamazsın ya.
Ya oğlum burada kameraya bakarak Ümraniye ve nereyi?
Belediye başkanı gibi konuşuyor.
Elazığ mı? Kimi? Urfa'yı mı?
Bandırma.
Ümraniye'den Elazığ trafik hattını ve Ümraniye'den Elazığ'a gidişin.
Hayır. Üm hayır. Kameraya bakarak Ümraniye ve Bandırma'yı transfere davet etti ya.
T F F birinci Lig'de yalnız linç yiyecek. Fenerbahçe kaybedecektir <coughs> Manchester United deplasmanında. Kaybedebilir demiyor bak. Çok ince. Çok ince.
Küçük detaylar değil mi?
Evet. Kaybedecektir diyor. Bir gün Fenerbahçeliler onu alacak, kaybedecek, görecek gününü.
Kötü mesajlar geliyor.
Fenerbahçe kaybedecek diyen arkadaşımızı Bahçeköy'de, Belgrad Ormanları civarında çıplak bulduk sevgili izleyenler.
Baba gel sen de gir bugün. Gir yayına.
Ben Bayrampaşa'da oturuyorum. Neyle gideceğim?
Tamam. Met- minibüsle metrobüsün oraya gidersin. Metrobüsten gidersin işte. Sen nasıl gidiyorsun eve normalde?
Koşarak.
Koşarak mı?
Metro ile gidiyorum abi. on ikide bitiyor.
Metro nereye gidiyor oğlum?
Kocatepe.
Buradaki metroya mı biniyorsun?
Buradan Hacı Osman, Hacı Osman'dan Yeni Kapı, Yeni Kapı'dan Kocatepe.
Tamam.
Doğanın
Buradan metrobüsle gidersin Bayrampaşa'ya. Bayrampaşa durağında inersin.
Bayrampaşa'nın
Merhaba, ben Betül Demir. Amaç eğlenmekse eğer doğanın kanunlarını dinlemeye değer.
Ya tamam git ya git. Kaç kişi izliyor bizi şu an?
on bir.
on bir. on bir kişi için mi bu kadar çaba sarf? Gel beni takip et. Arkadaşlar bugün Doğanın kanunlarında çok
Doğan yok. Doğan yok. Doğan yok.
güzel yakışıklı çıkıyor muyum şu an? Yakışıklı çıkıyor muyum?
Abi sen karizmasın ya.
Hop. Disko ortamı. Hoppa. Tıkır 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 tıkır. Hop. Hoppa.
Dur bir iki, iki dakika bir ciddi olmuş.
Tıkır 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 tıkır. Hoppa. Disko hoppa tıkır.
Arkadaşlar gel yanımda dur, sen de çık.
Yaşasın kamera. Geri zekalı ya.
Gel yanımda dur, sen de çık.
Geri zekalı ya.
Arkadaşlar <clears throat> bugün doğanın kanunlarında doğanın kanunlarını irdeleyeceğiz. Ve bu meşaleli topla
Meşaleli top.
ne bu ya? Bu ışıklı topla şov yapacağız. Işığı kapatıp bu ışıklı topla şov yapalım mı?
Kulaklığımı getir.
Dur sen doğanı çek o esnada.
Beni çek. Onun peşine git. Kulaklığı getirmesini göster insanlara.
Hayır hayır hayır.
Nasıl kulaklık getirilir? En güzel Eyüp Yıldız getirir. Benden ayrılamıyorsun değil mi? Daha yakışıklı olduğumu fark ettin en sonunda. <laughs>
Oğlum karanlık çıkıyor, bir taraftan çek. Şimdi gel şöyle bana doğru gel. Arkadaşlar bugün yayında farklı espriler yapmayı düşünüyorum. Mesela bugün ben giderim ama giderim derken su gideri değilim gibi, anlatabiliyor muyum?
Aynısını yayında kaç kere yapacaksın?
Ama herkes yayını izlemiyor. Hadi geçelim, gel. Peşimden gel. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ajans Spor asistanım sevgili Salim bana. Görüyorsunuz. Koltuklarımız.
Asistan mı?
Telefon var. Gel buraya bak. Burada telefon var. Telefonu göster. Görüyorsunuz telefon. Buradan alo diyor. Alo.
Ondan sonra başka, başka. Gel Ali Erim'in bilgisayarını gösterelim. Gel. Koltuğunu gösterelim. Şunu göster. Adam koltuğunu bile sahiplenmiş. Göster şunu, çek şunu. Erim yazıyor, görüyor musunuz?
Abi şimdi bunu niye gösteriyorsun ki ya? Sanki Ali Erim Osmanlı'nın son padişahı ya.
Tamam. Seni de gösterelim. Salim Manav, çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Hadi kendine iyi bak. Hoşça kal. Arkadaşlar yayını kapatıyoruz artık. Öpüyoruz sizi.